Merhaba arkadaşlar. Özdebir Türkiye geneli yedinci T Y T denemesinden konuşmak istiyorum. Matematik kısmına baktım. otuz soru. Çok beğendim arkadaşlar. Çok güzel, çok kaliteli hazırlanmış. Yani s-, biraz uğraştırıcı, işlem gücünüz iyi olması lazım. Sayılarınızın iyi olması lazım. Ee, yetiştirme sıkıntısı yaşamış olabilirsiniz. Sorular güzeldi. Bazıları çok tanıdık olsa da bazıları çok orijinaldi. Ee, yani ÖSYM mantığına çok yakın olduğunu düşünüyorum. Yani otuzda yirmi beş yirmi altı yaptıysanız oldukça, e, güzel bir, e, net çıkarmışsınızdır matematik adına. E, çok iyi analizi yapılması lazım. Yani yanlışlarınızın veya çözemediğiniz, boş bıraktığınız soruları eve gittiğinizde tekrar çözmeli, çözemediğiniz soruları öğretmenlerinize çözdürmelisiniz. E, iki hafta kaldı. Bu iki haftayı çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. E, çalışmaya devam. Son haftalara kadar, son günlere kadar çalışmaya devam gençler. Görüşmek üzere.